Emir'le Yavuz'un sesi hiç çıkmıyor. Acaba ne yapıyorlar? Bir bakayım bakalım. Emir, Yavuz, Kuzey ne yapıyorsunuz anneciğim?
Anne biz Rainbow Friends yazıyoruz.
Rainbow Friends mi izliyorsunuz?
Bak anne bu Rainbow Friends'i yapan.
O ne çocuklar? Aa, bu Rainbow Friends mavi olan kahramandı değil mi? Oğlum içine girmişsiniz neredeyse televizyon. Oturun da izleyin madem. Niye ayakta duruyorsunuz ki? Çocuklar size bir şey diyeceğim. Ben mutfağın kapısını kapatmıştım. Mutfağın kapısını kim açtı?
Biz açmadık.
O zaman kim açtı acaba bu kapıyı? Allah Allah. Bakın anneciğim hadi ya. Ben açmadım ama ya. Çocuklar siz açmışsınızdır. Unuttunuz herhalde.
Rainbow Friends! Rainbow Friends!
Durun. Ne? Ne?
Rainbow Friends!
Rainbow Friends mi? Çocuklar dalga mı geçiyorsunuz benimle? Çocuklar dalga mı geçiyorsunuz? Oğlum ne Rainbow Friends anneciğim?
Gelmiş Rainbow Friends. Evet. Rainbow Friends var.
Ya çocuklar nasıl olur o?
Uh-oh.
Televizyonda izlediniz çizgi film kahramanı o.
Hayır, Rainbow Friends var.
Hay Allah.
Orada. Orada.
Kuzey siz bana şaka mı yapıyorsunuz? Sizi gidiler sizi.
Hayır. Orada. Orada.
Siz bana kesin şaka yapıyorsunuz.
Hayır.
Şimdi.
Hayır. Hayır.
Tamam tamam gideyim de bakayım.
Şaka yapıyoruz, git bak.
Tamam anneciğim gideyim de bakayım. Ya Allah Allah ne arasın anneciğim Rainbow Friends izlememizde? Eyvah eyvah gerçekmiş çocuklar, siz dalga geçmiyormuşsunuz, ben de şaka yapmamışız. Aa, bu Rainbow Friends ne yapıyor böyle ya? Kendini yerden yere atıyor. Kesin yiyecek aramaya geldi. Bakın bak nasıl bayılıyor bir de ya. Ay çocuklar ne yapacağız şimdi ya? Ya az önce ben balkonu yıkamıştım çocuklar, ondan açık kalmış galiba.
Ya neden ya?
Mutfağın kapısını da ben açık bırakmıştım. Özür dilerim unuttum ama ya. Ama ben size düzgün şeyler izleyin anneciğim, güzel şeyler izleyin dedim.
Belki de arkadaş olmak istiyordu. Sor bakalım.
Arkadaş mı olmak istiyorduk? Dur bir soralım bakalım ne arıyor acaba ya? Karnı acıktı kesin mutfakta gezdiğine göre. Nereye gitti bu Rainbow Friends? Şimdi buradaydı. Kesin çocuk odasına gitti. Arkadaşlarını arıyor.
Çocuk odasında. Çocuk odasında. Allah'ım sallayalım.
Ne oldu çocuklar? Çocuk odasına mı gitmiş?
Ağzında salya var. Ağzında salya var.
Salya mı var? Oğlum acıktı kesin acıktı ya. Dur gelin. Aklıma bir fikir geldi.
Bir de kafasında kral tacı var.
Kral tacı mı var? Bak bak bak.
Evet.
Bir fikir geldi aklıma, durun. Kesin bunun karnı çok acıktı. Ağzında sucukları aktığına göre, salyaları aktığına göre kesin bir şeyler istiyor Emir.
Ya bunu neden yapıyor?
Çok dikkatli bakıyordum. Dedim ki senin dikkatini dağıtmadan hemen bir plan yapalım. Hadi gelin çabuk yiyecek hazırlayalım mutfakta. Hadi koş koş koş. Yavuz geç anneciğim, geçin çocuklar. Sessiz olun ama, tamam mı?
Su verelim.
Su mu? Su isterse veririz Emir'ciğim. Anneciğim ne yapsak? Buldum mandalini.
Mandalina.
Elma var mı? Elma bulun. Elma, ayva, elma ne varsa alacağız artık ya. Heh, ayva da var, tamam.
Anne mandalina çekirdekli ya.
Olsun anneciğim, bunları bir tabağın içine koymamız lazım ama çocuklar.
Ben mandalina. Anne ben bir kere mandalina yedim, çekirdeği Geldi nerede sıkışacaktı?
Ya istemezse?
Allah.
Belki beğenir ya anneciğim, o büyük bir canavar gibi bir şey. Bence beğenir beğenir çocuklar. Ama ilk önce bunları bir meyve tabağına falan koyalım.
Ben Ayvayı ben yiyeceğim.
Böyle olmaz ki canım.
Ayvayı ben yiyeceğim.
Anneciğim ayva çok da ilk önce şu Rainbow Friends'in bir karnını doyuralım.
Doğru çok.
Ondan sonra da belki evimizden gider. Anneciğim var daha meyve, sen merak etme, tamam mı? Şuradan bir tabak alalım hemen. Hadi hadi çabuk çocuklar şunları koyalım.
Ya Kuzey hadi ne yap?
Çabuk çocuklar, ne yapıyorsunuz siz burada? Ben ne diyorum, siz ne diyorsunuz? Kuzey gel, öyle gitmeyeceğiz. Kuzey ne yapıyorsun? Öyle götürmeyeceğiz onları. Bir tabağın içine falan koymamız lazım. Durun ben şuradan bir tabak alayım hemen. Çabuk çabuk anneciğim çabuk. Karnı kesin çok acıktı.
Anam düşüyor bence. Dur ben tutayım, ben tutayım.
Düşmeden koyun koyun. Kuzey koy koy, yetmez bunlar.
Ben tutarım.
Mandalini de koy.
Ben tutarım.
Aa bak görüyor musun? Ne yapıyor ya? Yavuz senin yatağında anneciğim bu. Yatmaya çalışıyor.
Aha benim karnım çok acıktı. Karnımın acıkmasından uykum da geldi. Şurada yatayım da uyuyayım birazcık.
Biz sana yemek getirdik. Rainbow Friends.
Bana yemek mi getirdiniz? Ay karnım da çok acıkmıştı.
Gel gel Rainbow Friends mutfakta bu yemekler.
Getireyim mi?
Anneciğim mutfağa götürelim, mutfağa, en iyisi mutfak.
Mutfağa gel Rainbow Friends.
Hadi gel mutfağa gidelim. Koş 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 hadi gel bakalım. Kalk ya, yatıp durulur mu canım? Orası Yavuz'un yatağı.
Ya yapma.
Rainbow Friends yürü çabuk çabuk. Emir anneciğim götürsen gelecek, mutfağa gelecek. Mutfağa gelecek, çabuk gelin. Emir koy.
Ya çıkar gider ki.
Koy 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 Emir. Emir buraya koy anneciğim.
Çıkar gider.
Tamam işte çıksın gitsin anneciğim ya.
Çıkmasın. Ben sevdim onu.
Nasıl sevdin anneciğim ya? Koskocaman canavar nerede yatıracağız oğlum onu? Yer yok o kadar.
Kucağımızda taşırız.
Ha ya evimizi yıkar çocuklar. Gelin bakalım şimdi geliyor mu bakalım. Yavuz koş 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 anneciğim geliyorum, çağır hadi.
Babasına da
Koş çağır gel.
Rainbow Friends geliyor. Rainbow Friends geliyor.
Geliyor mu anneciğim?
Gol atıyor. Geliyor gel.
Geliyor. Tamam gelin buraya, sizi ezer yoksa çabuk kaçın bu tarafa.
Hadi gel.
Salona gel. Kuzey dikkat et düştün. Çabuk yürüyün yürüyün. Hadi bırak anneciğim şu yastıkla oynamayı. Koşun koşun koşun.
Ay karnım da çok acıkmıştı ya. Nerede bu meyveler?
Gel gel, nereden geldiysen orada hadi gel bakalım.
Geliyorum geliyorum.
Rainbow Friends sen buraya nasıl girdin ya?
Ben mi balkondan girdim? Duydum ki benim şarkımı dinliyormuş bu çocuklar. Ben de gideyim bir ziyaret edeyim. Belki dedim beni beslerler dedi.
Aa çocuklar girmiş girmiş, gelin gelin. Bak yiyor. Ay çok acıkmış anneciğim ya. Şuraya bakar mısın?
Afiyet olsun.
Ağzının sucukları akıyor.
Sağ olun, teşekkür ederim. Ama bu meyveler bana yetti ya. Ben gidiyorum artık. Görüşürüz çocuklar.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Allah Allah ne çabuk gidiyorsun Rainbow Friends.
Ama benim karnım çok acıkmıştı. Yeter bu kadar gezmek bana. Ben şimdi gidiyorum. Tekrardan televizyon içine giriyorum.
Biz seni çok sevmiştik ama neyse ya, sen bizimle arkadaş olmak istiyordun diye düşünmüştük ama durmadın da.
Bir daha gelir misin?
Gelirim gelirim, merak etmeyin. Artık geç oldu, bakın akşam oluyor da o yüzden gidiyorum. Bir dahaki sefere daha erken gelip daha çok dururum, merak etmeyin.
Evet, akşam oldu. Saat 7. Saat 7.
Aa anneciğim saat 7 oldu. Marketten de Emir'in istediği abur cuburları aldım. Çitos aldım, jelibon aldım ama Emir nerede acaba? Emir'i çağıralım. Emir anneciğim neredesin?
Ben buradayım.
Çocuk odasında mısın? Emir gel gel anneciğim, ne yapıyorsun? Marketten abini bıraktım okula, bak sana neler neler aldım. Çok güzel abur cuburlar aldım. Ama bekle bekle, getir getir, bir şey diyeceğim, getir. Acele etmesene. Emir gel bak bir şey diyeceğim. Bu abur cuburu bir tane jelibon aldım. Bir tane de Cheetos aldım. Ama bunları bir gün birini yiyeceksin, bir gün birini yiyeceksin. Ama hepsini birden bitirmek yok, tamam mı anneciğim? Bak burada bir sürü zaten jelibonlar var. İçinden birer tane birer tane her gün yiyeceksin, tamam mı?
İki tane yiyeceğim.
Hayır, sabah bir tane, akşam bir tane, iki tane tamam.
İki tane, üç tane.
Tamam, iki tane olabilir ama başka yemek yok, tamam mı bak?
Üç tane.
Zararlı anneciğim.
Ya üç tane.
Abur cubur aldım ama o kadar hepsini yiyemezsin. Her gün azar azar yiyeceğiz, tamam mı?
Yem yem.
Yoksa bir daha almam ama bak.
Yem yem. Ya ama ben payam yapıyorum.
İyi hadi bakalım bak. Dur bunları kaldıralım. Bir tane abur cubur alabilirsin içinden. Bir tane alabilirsin jelibon. Al bir tane anneciğim içinden. Bir tanecik al. Bir tane, bir tane. Bir tane aç içini. He, bir tane al. Ne yapıyorsun öyle ya? Şaşkın çocuğum benim, neler yapıyorsun öyle? Al anneciğim bir tane, tamam. Yeter yeter. Hayır bir tane yeter.
Ya ben bilmem yapacaktım.
Ne renk alacaksın?
Karpuzcu alacağım ben.
Tamam hadi al karpuzluyu da. Karpuzlu yok mu? Kalmamış mı yoksa? Aa, kalmamış galiba.
Kalmış kalmış.
Ya da şey ya, kalmamış olur mu? İçinde belki karpuzlu değildir.
Kalmış kalmış.
Bakayım neyliymiş bunlar.
Karpuzcu.
Tamam hadi yürü bakalım. Bunu da böyle kapatayım.
Bir tane daha iyi mi?
Ha bir tane yeter. Bunları buraya koyuyorum. Sen ver bana onu.
Eti toş.
Çitosu sonra artık yapacak bir şey yok. Çünkü şeker yedin. Şeker yiyorsan Çitosu da akşama yiyeceksin. Hepsini tek tek. Hadi ben gidiyorum şimdi. İşlerimi halledeyim. Sen de oyuncaklarını güzel güzel oyna, tamam mı anneciğim? Ama bak sakın abur cuburları ellemek yok. Tamam, çünkü bir tane yedin, hakkını kullandın.
Uh-oh.
Ben gidiyorum şimdi.
Ben hepsini yiyeceğim. Ben kaçıyorum. Kaçıyorum. Kaç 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 kaç. Nereye saklayacağım acaba? Bakayım bakayım. Niye saklayacağım bunu? Saklayacağım, nereye saklayacağım? Buldum, kapının arkasına saklayacağım. Sakladım. Şimdi çit aşağıya gidiyorum. Geliyorum. İyi verdim. Çok güzel çitos işleri. Alayım bari. Annem neredesin buraya? Ama ikisini buraya saklayayım. Bakayım buraya bunu da.
Annem gelmenin hepsini yiyeyim bari. Açtım. Bir tane bundan alayım şimdi. Annem burada hiç beni göremez. Yiyeyim bari. Şöyle bir tane alayım buradan. Şöyle gidiyor kapatayım. Şimdi bir açtım. Yiyorum. Yiyeceğim. Çok güzelmiş. Çok güzelmiş. Şimdi güzel açayım.
Emir'den hiç ses çıkmıyor. Acaba nerede ki, ben işlerimi bitirdim. Emir hiç görünmüyor ortalıkta. Emir neredesin anneciğim? Aa, mutfakta yok. Acaba nerede olabilir? Nerede olabilir? Aa, bu poşet neden boş? Bakayım. Olamaz. Abur cuburlar yok. Seni gidi yaramaz Emir. Almış bütün abur cuburları. Ben ona demiştim o kadar hepsini alma diye. Nerede acaba? Kesin saklandı. Şimdi bulacağım seni. Emir nereye saklandın bakayım? Yoksa buraya mı saklandın yine? Bakayım. Aa, burada yok. Acaba nerede bu Emir? Kesin saklandı benden. Oğlum ben sana abur cuburları fazla yeme demedim mi? Meyve yiyecektik anneciğim ya. Aa, bir ses geliyor. Burada balondan köpekleri burada olduğuna göre Emir'in sesi de buradan geliyor.
Yedim. Yedim.
Bakayım. Aa! Seni gidi küçük yaramaz.
Bir tane yedim bundan. Bir tane de bundan yedim.
Oğlum ben sana onları yemeyeceğim.
Akşama bir tane daha bundan yiyeceğim.
Ama anneciğim onlar o kadar zararlı, meyve saatimizde ama meyve yiyecektik ya. Ver onları bana çabuk, meyve getiriyorum.
Ya getir meyveyi, getir meyveyi ben yiyeyim.
Tamam bunları bana ver bakayım. Çabuk çabuk çabuk. Hayır bana ver, meyve vereceğim sana. Hayır onlar zararlı o kadar. Ben sana ne dedim?
Çilek.
Alıyorum ama günde bir tane.
Çilek var mı? Çilek var mı?
Çilek de var, muz da var, elma da var, mandalina da var.
Çilek hocam.
Getir anneciğim sen, aferin akıllı olma.
Çilek.
Getir anneciğim sen bunları buraya.
Bunu vermem.
Onu da ver, onu da ver, olmaz. Meyve yiyeceğiz, meyve saati.
Bunu çok sevdim.
Onu da akşama yeriz abi gelince. Hadi ver. Bak nereye koyuyor ya yaramaz çocuk seni. Ya Emir'cim ne yapıyorsun? Neyse neyse alayım ben hemen bunları buradan da kaçayım kaçayım. Alayım, ver bakayım onu da bana. Onu da ver. Hayır onu da ver. Ay alamadım ya. Elim hepsi sığmadı. Aa, hepsi düştü.
Ya hayır. Ya ne yapıyorsun ya?
Ne yaptın oğlum? Hepsini dağıttın anneciğim ya.
Ya şunlar toplayayım ya.
Tüh eyvah eyvah ne yaptın annem?
Toplayacağım ben. Ben bir tane yedim.
Topla. Bak poşetini de oraya atmış ya. Şaşkın çocuğum benim.
Ben yedim.
Ver onları çöpe atalım. Getir ben sana meyve getireceğim. Sen onları toplayıp koy, ben de sana meyve getireyim. Hadi bakalım onu da bana getir ama, tamam mı? Meyveler getir.